Groot, wake up.
Bu videoda Örümcek Adam'a dair yeni haberlerden ve aynı zamanda Avengers Doomsday'e dair biriken bazı haberlerden bahsedeceğim. Haber anlamında yine dolu dolu bir video sizleri bekliyor. Aynı zamanda şu Avengers Doomsday setine çıkan kavga var ya, ona da değineceğiz dostlar, ondan tekrar bahsetmemiz lazım. Bu güzel video için sizden tek isteğim like atıp hype puanı basmanız. Yapanlara teşekkür ediyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle Örümcek Adam'dan giriş yapmak istiyorum. Spider-Man Brand New Day filminin çekimleri devam ediyordu. Ancak maalesef şu anda çekimlere bir nebze ara verildi. Daha doğrusu çekimlerden ziyade Tom Holland çekimlere ara verdi. Yeni Spider-Man filminin çekimleri yoğun bir tempo ile beraber başlamıştı ancak hemen sonrasında Tom Holland dinlenmeye karar verdi. Şu anda dublörleri çekim yapmaya devam ediyorlar. Birden fazla düşmanlarla beraber aksiyon sahnesi çekiyorlarmış. Yani Spider-Man'in birden fazla düşmanla dövüştüğü bir sahne var. Bunun üzerine birazdan gideceğiz. Ama Tom Holland'ın çekimlere ara vermesinden bahsedecek olursak da insanlar daha çekimler yeni başladı, neyin arası bu diye sorgulamaya başladılar. Hatta kimileri tepki dahi vermeye başladı. Tom Holland da işte fazla triplerde, sanki çok çalıştı da ara verdi falan diyorlar. Neyse işte bu muhabbetlere çok gerek yok dostlar. Çünkü Tom Holland'ın ara vermesinin sebebinin Avengers Doomsday'in seti olduğu söylenmekte. Ortaya çıkan iddialara göre Tom Holland Avengers Doomsday'in setini ziyarete gitmiş. Bu yüzden de Spider-Man Brand New Day'in çekimlerine birkaç gün katılmama kararı almış. Adam hem bir yandan dinlenecekmiş hem de Avengers Doomsday'in setini ziyaret edecekmiş. Ancak bu iddia ne kadar doğru tam olarak bilemeyiz dostlar. Haber kaynağı da zaten böyle aşırı güvenilir falan değil ama yine de böyle olma ihtimali de yüksek. Ya da sadece dinleniyordur, bunu tam olarak bilemeyiz. Spider-Man konusunda benim üzerine gitmek istediğim mevzu Örümcek Adam'ın birden fazla düşmanla kapışıyor olması. Şu anda dublör böyle bir sahne çekiyormuş. Abi her ne kadar yabancı kaynaklar halen daha bundan bahsetmiyor olsa bile benim kafamda tek bir şey var. Bence bu filmde Sinister Six işlenecek. Örümcek Adam birden fazla, yani toplamda 6 tane düşmanla falan kapışacak olabilir. Çünkü sürekli ama sürekli filme yeni düşman ekleniyor. Geçtiğimiz günlerde sizlere şundan bahsetmiştim. Spider-Man Homecoming filminde görmüş olduğumuz Vulture karakteri hapishanede Scorpion'la beraber karşılaşmıştı.
This, it's not on you. It's on our little spider friend.
Ve bu ikisi bir ekip oluşturacak gibilerdi. Scorpion yeni filmde düşman olarak geri dönecekken Vulture'un geri dönmemesi mümkün müydü? Hayır değildi. Ben zaten geri döneceğini düşünüyordum. Şimdi de çok güvenilir bir kaynaktan Vulture'un geri döneceği onaylandı. Yani hem Scorpion hem de Vulture karakteri düşman olarak geri dönüyorlar. İki düşman buradan geliyor. Üzerine Tombstone, Tarantula gibi gibi başka düşmanların da olacağı söylenmekte. Hatta Rhino bile olacak deniyor. Bence arka planda bir Sinister Six hazırlığı var. Bu arada eğer Vulture karakteri geri dönecekse muhtemelen Morbius'taki sahnesi tamamen yok sayılacaktır. O sahneyi bilmeyenler varsa diye çok kısa bahsedeceğim. Vulture normalde Sony'nin çekmiş olduğu Morbius filminin post-credit sahnesinde görülmüştü. Adam Örümcek Adam'a karşı bir ekip topluyordu ve bu ekibe Morbius'u dahil etmek istemişti. Ancak ben o sahnenin tamamen yok sayılacağını varsayıyorum. O sahne hiç olmamış gibi Vulture hala hapishanedeymiş ve MCU'daymış gibi davranılacak. Sonrasında da bizim Spider-Man'imizin karşısına çıkacak. Bu adam kesinlikle bir ekip topluyor. Ekibin üyesi Vulture, Scorpion, devamının ne olacağını artık film içerisinde göreceğiz.
Yabancı hiçbir kaynak halen daha Sinister Six'ten bahsetmiyor. Niye bahsetmiyorlar ben gerçekten çok şaşkınım. Bence Marvel, Marvel Spider-Man oyununun baya baya uyarlamasını yapıyor. Orada Peter tek başına 6 düşmanla beraber kapışmak zorunda kalmıştı. Ve ortaya gerçekten çok etkileyici bir hikaye ve etkileyici sahneler çıkmıştı. Umarım Brand New Day filmi içerisinde de öyle şeyler görebiliriz. Son olarak şunu da söyleyeyim, sonra başka bir habere geçeceğiz. Daniel RPK bastıra bastıra şunu söylemiş. Tom Holland çekimleri ara vermiş olsa bile dublörü birden fazla düşmanın kapıştığı bir sahne çekiyor. Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Muhtemelen Spider-Man film içerisinde birden fazla düşmanla kapışacak. Belki de ilerleyen zamanlarda Sony ve Marvel Sinister Six'in olacağını resmi şekilde duyururlar. Ne olacağını ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi de Avengers Doomsday konusuna giriş yapacak olursak öncelikle kavgadan bahsederek başlamak istiyorum. Dostlar biliyorsunuz Avengers Doomsday'in setinde kavga çıktığı söylenmekteydi. Biri Ryan Reynolds'ın karısına şaka yapıyordu. Bunun ya Robert Downey Jr. ya da Pedro Pascal olduğu söylenmekteydi. Sonrasında söylentiler arasına Robert Downey Jr.'ın karısı falan da eklendi. Şakayı yapan oymuş falan dendi. Olaylar baya baya Ryan Reynolds ve Robert Downey Jr.'ın kavga ettiği konusunda şekillenmişti. Yabancı basından kesin ve net bir şekilde açıklama geldi. Avengers Doomsday filminin setinde çıktığı söylenen kavga tamamen yalan. Robert Downey Jr. ve Ryan Reynolds hiçbir şekilde kavga etmedi çünkü onlar yüz yüze dahi gelmediler. Hayatları boyunca hiçbir zaman daha karşı karşıya gelmediler falan demiş. Yani bilemiyorum, Robert Downey Jr. ve Ryan Reynolds hiçbir zaman karşılaştı mı karşılaşmadı mı bundan emin değilim. Belki de gerçekten kavga olmamıştır veya kavga olmuş olsa bile bunu bu şekilde yalanlamaya çalışıyorlardır. Çünkü kavga ettikleri iddiası maalesef filme bayağı zarar verebilir. Filmin o aile temasını falan da yok eder. İki oyuncu karşı karşıya geldiği zaman film içerisinde her zaman kavgasını düşünürsünüz arkadaşlar. Bu yüzden de yalanlamaları çok normal, tabii ki de kabul etmezler. Kavga oldu mu olmadı mı artık bunu biz maalesef bilemeyiz, öğrenemeyiz. Ama ben zaten Robert Downey Jr. ve Ryan Reynolds'ın kavga ettiğini zannetmiyorum. Kavga ettiyse belki Pedro ile etmiştir veya belki de hiçbir zaman kavga olmamıştır. Robert Downey Jr.'dan devam edecek olursak da geçtiğimiz günlerde Robert Downey Jr., Gwyneth Paltrow ve Mark Ruffalo bir araya geldiler. Bu üçlüyü yıllar sonra bir arada görmek gerçekten çok etkileyiciydi. Hele ki Tony Stark ve Pepper'ın tekrardan bir araya gelmesi, yıllar sonra görünmesi harbiden çok etkileyiciydi. İkisi de bayağı yaşlanmış, yıllar onlara bayağı dokunmuş. Gördüğümde biraz duygulandığımı söyleyebilirim. Hatta Instagram'a şöyle bir hikaye attım.
Bekleyelim de geçsin yıllar saçımızda.
İkisi de bayağı yaşlanmışlar ve yıllar sonra bir araya geldiler. Muhtemelen Avengers Doomsday ve Secret Wars'ta tekrardan bir araya gelmeye devam edecekler. Yıllar yıllar sonra onları son kez beraber izleyeceğiz. Her ne kadar ikili çok yaşlanmış görünüyor olsa bile Mark Ruffalo bence halen daha genç duruyor. Bu adam tıpkı Hulk gibi yıllara meydan okumaya devam ediyor. Bu arada Hulk demişken Groot karakterini seslendiren Vin Diesel, Hulk ve Groot'un karşı karşıya geldiği bir fotoğraf paylaştı. Bariz bir şekilde yapay zeka olan bu fotoğraf, Avengers Doomsday içerisinde Hulk ve Groot'un karşı karşıya geleceğinin sinyallerini veriyor. Ya Doomsday içerisinde ya da Secret Wars içerisinde muhtemelen Hulk ve Groot'un kapıştığı bir sahne izleyeceğiz. Tamamen düşman mı olurlar yoksa ufak çaplı bir çatışma mı döner bilemeyiz. Ama mutlaka karşı karşıya gelecekler.
Galaksinin Korucularının 3. filminde Groot'un zaten baya baya büyüdüğünü görmüştük. Muhtemelen Doomsday'e kadar daha da büyüdü. En güçlü formuna kavuşmuş dahi olabilir. Bakalım bu kapışmayı kim alacak? Tabii Hulk karakteri de şu anda bildiğimiz akıllı formuyla beraber kalmayacak. Ya Brand New Day filmi içerisinde ya da Avengers Doomsday filmi içerisinde tekrardan kafayı yiyecek, eski sinirli haline kavuşacak. Kimin kazanacağını ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Ha bir de normalde 27 Ağustos tarihinde Avengers Doomsday'in yeni kadrosunun duyurulacağı söylenmekteydi. Ancak maalesef herhangi bir duyuru yapılmadı. Bu durum beni çok üzdü. Ben 27 Ağustos tarihinde bayağı bekledim, hani bir canlı yayın falan açarlar ama maalesef olmadı. Muhtemelen kadronun duyurusunu D23 etkinliğinde saklıyorlar dostlar. D23 etkinliği de bu hafta sonu gerçekleşecek. Cumartesi veya pazar günü Marvel'ın bir sunumu olacak. Marvel bizlere bazı fragmanlar, bazı posterler falan gösterecektir. Bir de bunun yanında ben Avengers Doomsday'in yeni kadrosunun da orada duyurulmasını bekliyorum. Belki de Tom Holland'ın Spider-Man Brand New Day filminin çekimlerine ara vermesinin sebebi bu bile olabilir. Marvel D23 etkinliğinde duyurduğu her bir oyuncuyu bence sahneye çıkartacaktır. Örneğin Avengers Doomsday'de Tom Holland yer alacak diyecek ve Tom Holland'ı sahneye çıkartacak. Elizabeth Olsen, Chris Evans, Robert Downey Jr. gibi isimler falan sahneye çıkabilir. Açıkçası benim isteğim ve de beklentim bu şekilde. Adamlar zaten yeni proje duyurmuyorlar. Katıldıkları etkinliklerde duyurdukları projelere odaklanmaya çalışıyorlar. Eskisi gibi değiller. Yani bu yüzden gerçekten de kadronun açıklandığını görme ihtimalimiz yüksek. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Gelişmelerden haberdar olmak için beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.